Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün çok çılgın bir videoyla sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Bugün yazım yanlışlarına tepki verdiğimiz videonun serisinin 3. videosundayız bugün. Bakalım bugünkü videomuzda nasıl bir yazım yanlışları var. Hemen izleyelim, görelim. Hemen videomuza geçelim. Evet, şöyle bir fotoğrafımız var. Arda Turan el güne karşı yapa yalnız böyle de olmaz ki. Evet, Arda Turan'a bir yazım hatalarının doğrusunu göstermek isterdim ben çok büyük bir şekilde ama yani yapacak bir şey yok hocam. Yani oradaki en sıkıntı olan şeyi söylüyorum size, olmaz ki. Olmaz kiler. Sonra ler eklerseniz uyumsuz oluyorsa atacaksın onu. O yüzden yanlış bir kelime hocam bu. Ben geçiyorum bunu. Fazla da uğraşmayalım Arda Turan abimizle. Evet, bir tane abimiz var. Selam, yalnızlık Allah'a masumdur. Abim bak, mis gibi fotoğrafını çekilmişsin de Allah'a masum. Allah'a masumdur ne be kardeşim be. Allah'a mahsustur olacak o. Senin yaptığın bu masum hatadan dolayı seni affedebiliriz. Ama doğrusunu öğren, bir daha yanlışını kullanma, tamam mı? Hadi. Eylem ve dikiler, dekiler ayrı bir şey olmuş oluyor, anladınız mı yani hocam? La bunu ben mi yapayım yani, bu nasıl bir yazım hatası hocam ya? Böyle bir şey olamaz ama ya, ayıptır, günahtır be. Türkçemizi doğru kullanın lan. Bu kadar da değil amına. Bu kadar da yanlış yapmayın hocam ya. Evet, burada bir Recep İvedik var. 5 inci inci. 5 inci inci. He, 5 nokta yapmış, inci yapmış. Anladınız mı? O noktanın oradaki hiçbir işlevi yok. Noktanın amacı orada öylesine. 5. Arkadaş zeki, bunlar fazla zekadan da olabiliyor arkadaşlar, anladınız mı? Ama reis orada güzel durmuş ha, Recep İvedik. Orada şöyle bir selam vermiş galiba, anlamadım. Evet, en mutlu gün diye şurada bir şey var ve oğlumun mevsuniyet oluyor. Sünnet ne demek? Mevsuniyet. Mevsuniyet ne lan?
Bir şey çıkmıyor mu sünnet yazınca?
Tam ben mevsuniyetin ne olduğunu bilmiyorum. O yüzden he, mezuniyet. Anlamamıştım en başta be. Mezuniyetmiş o arkadaşlar be. Vay. Ya oğlum reis bak, orada bir ben şey gördüm bak. Orada bir cool emojisi var. Oradan bir tebrik etmek lazım. Hocam oğlum mevsim müdafakı. Kızlar kendinizi lütfen temiz bakın. Kendine kesinlikle temiz bakımlı olmalı. Kılınız, tüyünüz, epilepsi yapın ya da lazere gidin. Volkan 35 7 357. Evet, Volkan'ın tipine bak. Evet, şunu şuradaki eleman söylüyor. Volkan kesinlikle temiz bak. Kendine temiz bakımlı. Bir kız kendine kesinlikle temiz bakımlı olmalı. Ya amına bir virgül ya da bir şey at da bari düzgün bir kelime olsun lan o. Salağı bir de burada gelmiş. Ya yazı yazmayı bilmiyorsun oğlum sen. Biz oluyor hocam burada. Yani biz burada unuttuk yani Türkçeyi. Baksana şurada. Evet hocam, şurada bir şey var. Mozart anlaşması değil mi? Hocam yok, Beethoven anlaşması. Ailem ve ben çok kötü günler yaşıyoruz. Bunun bedelini yargıda herkes... Bak, Türk milleti şu üç şeyi anlayamıyor. Bir, herkes ayrı yazılma. Herkes bitişik yazılacak. Ayrı yazılmıyor arkadaşlar. Herkes. Bir de o sondaki Z yok. S var son. Bu kadar verecek onu bir düzeltebilirsin, verecek yani verecek diye. Sonunda bir 10 tane falan nokta var. Onu da 3 noktaya düşürürsen. Bu kadar hocam ya. Gidin bir tane video izleyin zaten anlasını satayım. Anlarsınız. Bir daha da yazım yanlış yapmaz. Fatma da var. Daha ayrı. Çok İlk defa doğru bir şey görüyorum şu fotoğraflarda. Fatma da var ve gerizekalı demiş. Evet, güldür. Krizi şakaya çeviren elemanlardan biri bu da hocam, evet. <laughs> Bu sabah hastaneye yattım. Hayırlısıyla yarın otopsi yapılacak. Ya hocam şu hayırlısıyla. Ya şunlar adam akıllı yazın yeter artık be. Dayımız da şekil ha bu arada. Ben bunu birine benzettim. Evet, Allah vefat etsin. Azer İhba'nın mekanı cennet olsun arkadaşlar. Siz buraya Almanca kelimeler eklemişsiniz. O ıh demek. İh var ya ih. Almanca'da ih bin falan. İh baba, ih babanın, ih ab, ih ahnın mekanı cennet olsun demiş. Yani sen burada şimdi faydalı bir şey yapmaya çalışırken ağzına sıçmışsın resmen ortalığın. Bizden seni tebrik falan etmiyoruz yani. Oraya sen niye ih işareti atmışsın ki? İh işareti şöyle. Evet hocam, Allah iflas etsin. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Hocam Allah iflas etsin ne ya? Hocam şimdi bu cringe TikTok videosu gibi bir şey de olabilir ama yani çoğunlukla yazım yanlışı da var. İzleyeceğim ve hiç tepki vermeden bu videoyu bitirmek istiyorum ben. Bilin bakalım bugün kimleri öpüşürken gördüm. Cemre gruptan ayrıldı. Cellat gruptan ayrıldı. Grup nasıl yazılmış hocam ya? Oha! Raçkol de yazmış ki ne zaman yaptınız la? Sonra gülecek böyle şey, kalp işareti. Level C5 hayırlı olsun kardeşim. Mervoş hadi alak şu kaçak aşıkları. Ulan ben bunu yayınlarken utanacağım şimdi ya. La siz bunu nasıl yayınladınız? Utanıyorum ben, utanıyorum ben. Cringe'leniyorum. Merve Celladı gruba. Abi siz nasıl kaçıncı sınıf bebek misiniz lan? Grup yazısını daha yazamıyorsunuz lan. Merve Celladı grubu aldı. Merve Cemile grubu aldı. Biz yanlışlıkla çıktık. Değil mi Cellotuş? Cellat. <laughs> Ya bu ne amına koyayım, bu ne? Yo ya Celloş. Ne yapayım kuzum, yalan mı söylüyorsun? Raçkol'e bak. Raçkol de ikide bir hayırlı olsun falan diyor ha. Ya şu Raçkol'ün attığı şu ifadeye bak ya. Bu ne oğlum ya? Evet hayırlı olsun cellat. Eyvallah ablerim. Oo unuttunuz bizi ya. Ya seni nasıl unutabilirim? Ben herkesi unuturum. Ben herkesi unuturum daki o Z'yi görmekten artık gına geldi hocam bana. Aşk kadın Cemre. O sonu okuyamadım dur. Cemre ben herkes miyim? Celloş sen herkes mi? Evet hocam videoyu çok kötü bir sonla bitirmiş olabilirim. Ama siz bu videoyu kalıp benimle birlikte o sonu izlediyseniz bilin ki çok eğlenmişsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiş bulunmaktadır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Kafamın olduğu yerden hemen şuradansa benim bir önceki attığım videolarıma gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.